Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yok, yanlış oldu. Vales girişi yapmayacağız. Vales girişi yap. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rojhat. Bugün sizlerle beraber bugün e, Clash of Clans, pardon, Brawl Stars. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta insanları trolleyeceğiz. Nasıl trolleyeceğiz diye merak ediyorsunuz. Arkadaşlar bugün yükleri kıracağız. Şimdi yanımda kim var? Devran var. Devran benim kardeşim bu arada, tanımayanlar için de söyleyeyim. Bugün yükleri kıracağız ve sonra kırılan yüklerin yanında kalacağız. İnsanların gelmesini bekleyeceğiz. Geldiği zaman da yapacağız arkadaşlar.
Surprise mother.
Şimdi fazla uzatmadan direkt videoya geçmek istiyorum. Bir önceki videoya on like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. Bu videoyu da sizlerden on like istiyorum. Umarım ki atarsınız. Nefesim kesildi lan. Evet arkadaşlar, şimdi de oyuna girdik. Evet arkadaşlar, şu anda oyundayız. Gel Devran, gel Devran, bunu alabiliriz. Yok da bunu almayalım, hadi yürü.
İşte geliyor özel harekat.
Gel kır. Kaç amına. Tamam gel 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 gel. Sen sen buraya gel. Sen buraya gel. Aynen, aferin. Surprise motherfucker. Arkadaşlar yaklaşık yarım saattir bekliyoruz. Gerçekten de yarım saattir ellerim çok ağrıdı. Ozan, Ozan, Devran. Ananı avradını tek attı lan. Az önce ne oldu lan? Evet arkadaşlar, muhteşem bir sürprize karşınızdayım. Az önce eksi beş yedik. Arkadaşlar sıkıntı yok. Sonuçta ben e, Rojat'ım şimdi. Az önceki talihsizlikten dolayı videoyu tekrardan uzatacağız. E, bu videoyu da on dakika yaparım. on dakika özel on like atarsınız herhalde diye düşünüyorum. Hemen oyuna geçelim. Arkadaşlar şimdi ortada veya bir yerde iki tane yük var. Şimdi o iki yükü kırarsak e, düşmanlarımızın içinden geçebiliriz. Ozan sen o zaman sol tarafta kalırsın. Ben de bu sağ tarafta kalırım. Tamamdır. Gel. Sen ağzına sıçayım ya. Neyse. Lan! Yavaşladık. Tamam gel gel. Sen geç oraya. Evet şimdi bekliyoruz. Benim de bir yüküm oldu. Aa. Oğlum ne oluyor ya? En iyisi biz bu yükü alsak mı diye düşünüyorum. Aha. Ağzımıza sıçrar yeminle. Hayır ya, hayır ya. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim şu anda, acayip şekilde sinirlendim ve şimdi bütün yükleri alıp hepsini içinden geçeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ortada doğduk. Ozan koş yük topla. Koş yük topla. İmdat! İmdat! Ozan kaç, Ozan kaç, Ozan kaç, Ozan kaç, Ozan kaç. <gasps> Ananı avradını.
Arkadaşlar bir şeyler oluyor ve çok feci şekilde kaybediyoruz. Videonun konusu şu andan itibaren değiştiriyorum. Şimdi videonun konusu adam nasıl... Arkadaşlar şimdi Surge aldım. Efsane oynuyorum bu arada Surge'e. Şimdi hepinize bir sürpriz yapacağım. Bakın Rojhat nasıl oynuyor. Az öncekilerin hepsini unutun, kafanızdan silin. Buraya kadar izleyenler varsa arkadaşlar yorumlara ne yazsın? Yorumlara Devran yazsın. Veya Devran Dynamite yazsın hadi. Buraya kadar izleyenlerin hepsi yorumlara Devran Dynamite yazsın. Bir tek onlara kalp atacağım. Bakalım buraya kadar kimler izlemiş. Aynen Devran, al onu. Devran Dynamite yazanlar herkese kalp atacağım. Şöyle bunu aldık, güzel. İki yükümüz oldu. Ee, şimdi ışınlanacağım ben. Sen gel, gelemeyeceksin. Oo, surprise motherfucker. Ay pardon, şey oldu. Bak Ozan, burada adam var. Burada adam var. Kaçın. Gel gel, alacağım ben onları. Lan Leon var burada, Leon var. Bir dakika sen kal orada, bak şimdi. Bak şimdi ne yapacağım. Surprise motherfucker. Okus pokus. Lan oğlum dokuz yükü var, kaç kaç. Çakal Devran bana işaret yapıyor. Şimdi ona el hareketi çekiyorum. Kaç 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 kaç, görünmez. Of Devran çok prosun gerçekten de. Vallahi sıçtık ağzına. Sıçtık, işte bu kadar. Devran muhteşemsin. Surprise motherfucker, çok güzel, tamam. Bak bana öyle şekil şukurlu yapma. Ben ne çocuğum sen biliyorsun.
La bak bana el artistlik ama. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Yo, kimsin? Ben Bağcılar çocuğuyum. Ne biz orospu çocuğuyum.
Evet şimdi de gülüyor galiba, duydu beni. Evet burada şu anda bir şey var. Yanlış anlaşılmasın diye söyleyemiyorum. Selamun aleyküm bebeğim. Aldım. Devran ölme, her şey sana bağlı. Devran adamsın lan, Leon'u da aldın. Gel. Ozan onu dondur. Dondur. Dondurabilir misin? Aksın var mı? Varsa dön. Var lan. Geçtik o yollardan çakallarla yalanlarla. Aferin Devran, aferin Ozan. Hayır. Aynen, al onu. Ozan Louis'i donduracağız, tamam mı? Bekle. Surprise motherfucker. Ananı avradını. Ya abi çok güzel oynadın. Bu arada Ozan'ı burada tebrik ediyorum ve hemen Ozan'ı Brawl Pass alıyorum. Ama arkadaşlar bir sıkıntı var, param yok.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Evet arkadaşlar şimdi ben tekrardan girdim oyuna. Ozan gelmedi. Ozan yerine bot geldi. Ay pardon, Ozan zaten bottu. Buraya bir tek daha Tabii ki de şaka yapıyorum, beni duyduğu için sinirleniyor şu anda, çok güzel. Ee, yükümüz yok abi. Yükümüz yok. Burada bir Rico var. Rico'yu alabilir miyiz? Tabii ki de alabiliriz. İsterseniz hemen deneyelim, görelim arkadaşlar. Deneme yanılma yöntemi bu yüzden çok işe yarıyor. Surprise motherfucker. Lan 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 lan. Hayır. Woo! Çok güzel kaçtım arkadaşlar. Ananı avradını, bu nereden çıktı lan? Ozan. Hayır. Ozan. Ya. Arkadaşlar sekiz dakikadır kayıttayım ve bu beni çok yordu. sekiz dakikadır aralıksız konuşuyorum. Oruçluyum. Oruçlu olanların herkes aşağı Ramazan yazsın. İsmi Ramazan olanlara da buradan selam gönderiyorum ve oruç tutan herkesin oruçları kabul olsun inşallah. Şimdi fazla uzatmadan karakteri değiştirip tekrardan oyuna geçeceğiz. Arkadaşlar sen de aldım. Lan ne sandisinden almışım, pardon. Buraya müziği. Hemen hazır çekip başlayalım. Bu, bu kim lan? Sen kimsin? Oo. Oo, çok güzel taktik. Sen yedi yük topla. Sen çalış, ben paranı yiyeceğim hadi. Lan aksesuar aksesuarım yok. Aksesuarım yok. Şeyin ağzına sıçmışlar. Devran ölmüş arkadaşlar. Devran'ın bir suçu yok. Onu kim öldürdü acaba? Tamam, burada biraz bekleyelim. Ee, bizi Tara görüyor mu diye merak ediyorum. Aksesuar bas git. Lan niye? Surprise motherfucker. Kaç lan, kaç kaç. Çok güzel yaptım arkadaşlar gerçekten de. Bunun şerefine bana otuz bin like atmayı unutmayın. Pardon lan, ne otuz bini? Ee, otuz bir. Şaka yaptım tabii ki de, on like atsanız yeterli. Ozan ne yapıyorsun? Hayır! Ya oğlum ağzıma sıçıyorlar ya. Bıktım ya. Aynen aga. Lan oğlum Ozan ne yapıyorsun? Kaç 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 kaç. Çok güzel gidiyorsun. Tebrik ederim. Gerçekten de bot gibi oynuyorsun. Edit müziği. Aksesuar bas, aksesuar bas, ultim de olsun. Bas bas bas, çabuk bas. He. Ne oluyor lan? Arkadaşlar on dakikadır kayıtlıyım ve on dakikanın şerefine bana otuz bir like atmayı unutmayın. Lan pardon, yine yanlış oldu. Gençler ödüller kısmında bir savaş kutusu var. Hemen açıyorum ve Leon çıkarsa söz çıkmadı tabii ki de, şaka yapmıştım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda ne yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve daha çok bana destek çıkmak için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tam on dakikadır, on bir dakikadır kayıttayım ve bunu editlersen falan bir dakikası kesilecek ve video on dakika olacak. Benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hayırlı Ramazanlar dilerim.
You know that this right here forever. No surrender, it's forever. You know, you know this right here forever. No surrender, it's forever. You know, you know this right here forever.